Yani Discord'da filmler filmler olduğuna göre filmler filmleri izleyeceğiz.
Soner ya.
Discord'umuzda tabi bulunduğu için tabii ki filmler filmler.
Aman ne oluyor ya?
Murat abi sen de
To Thor mu?
Aa, adam ayırdı.
olsaydın ikisini birden izlerdik. Aynı anda iki ekranı açıp izlerdik ne?
Thor mu? Thor. Ben izlemedim.
<clears throat> Ben de izlemedim.
Bir anda geliyormuş değil mi?
Video niye başlamıyor diyorum, durdun ya.
<laughs>
Bir anda değil mi? Taha geliyormuş.
<laughs> Allah. Artı on sekiz.
Hayır çık.
Kayra. Kayra.
Çık odadan.
Ee, Allah'a emanet olun.
Bir saniye, Hüseyin'in çıkması gerekiyor.
Hüseyin çek.
Ben
Hüseyin hadi.
Hüseyin bay bay.
Atın Hüseyin'i.
ben bunu demekten sıkıldım ya.
<laughs> Taha abim candır. Taha candır ya.
Aşkını, tanrılarını,
Ulan.
<chuckles>
Abi tek ula diyen Kayra'ya doğdu on sekiz yaşından küçük. Yani neden dediğini ben şimdi anladım artı on sekiz yazdığını ekranda. Şimdi daha iyi anlıyorum.
Kaza çıkacak.
alayınızı ulan. Fazla değil eskiden böyle yapımlar izlerdik, ufkumuz gelişir, kafamız çalışırdı. Şimdiki kuşağa acıyorum, canım Hollywood sinemayı karıştırdı. Bir Thor vardı bildiğimiz. Hem tanrı hem yakışıklı, kilo aldırdığınız yetmedi, adam oldu soytarı temalı bu yapımda.
Onun.
Oğlum bu adamın bir çekici vardı. Ondan başka kimse bırak kaldırmayı gıpraştıramazdı. Sonra bir baktık ki bu kaldırdı, bir bu kaldırdı. En sonunda da Natalia abla aldı, dişi Thor oldu. Bizim Thor da anca Natalia kaldırdı. Buradan şunu anlıyoruz. Kapitalizm bir karakterin nasıl anasını s**ker. Şimdi çizgi romancı fanboylar tutup da bana abi çizgi romanda da kadın Thor var yalnız demesin, saçını sakalını s**kerim onu. Ey Marvel, koskoca tanrıyı şebeğe çevirdiniz la. Biz zaten Deadpool gibi komik karakterlere gülüyoruz oğlum. Neden bu parodimsi yapımı yaptınız ya? Hayır, hikaye hikaye değil. Bayağı stüdyoda basbol efekti çekelim olmuş. Onlar da hikayenin bok gibi olduğunu biliyor ki Christian Bale, Russell Crowe, Matt Damon falan koyarak oyuncu kadrosuyla hype'lamaya çalışmışlar. Dur dur sana ayrı bir paragrafım var benim. Oğlum biz bu karakterin ilk yapımlarında yani Thor'u gördüğümüz zaman heyecanlanırdık ama. Şimdi görünce acaba ne ya gibi hareket yapacak da suratımız Mona Lisa tablosu gibi gülsem mi gülmesem mi şeklinde
Harbiden öyle.
kalacak diye endişe ediyoruz. Yapım herkese hitap edeceğim derken dünyanın en dandik aurasına sahip iş olmayı da başarmış. Valkyrie lezbiyen, Taştan abimiz gay, bunlar hetero, Zeus grup seks peşinde. Yo yo sana ayrı konuşacağım, daha oraya gelmedik.
<laughs>
Ya sen, evet sen, en iyi Batman filminde oynamış adamsın. Efsane olmuş yapımda, efsane bir şekilde süper kahraman canlandırmışsın. Yıllar sonra süper kahraman evrenine bu kadar atmık bir yapımla
Atmık.
dönüş yapmak hangi menajerinin fikriydi oğlum? Lamborghini'den inip Doblo'ya niye geçtin enişte? Bana diyecekseniz eğer abi yapımın hatalarından bahset, hangisinden bahsedeyim birader?
Fail fail fail.
Yapımda bir hata anlatmam için o yapımın önce gerçekten bir yapım olması lazım. Bak şunun bile hikayesi buna bin basar a**.
Bayağı kötülemiş ya. <laughs> Oo, bayağı
Biz bunun
Oha.
kötülemiş.
Oha, o kadar.
Bu sefer gerçekten kötülemiş.
İyidir.
skeç sahnelerden oluşan bir iş olduğunu biliyoruz. Hayır, Hollywood'da Recep İvedik yapmak istediğinizde karakter mi yaratamadınız oğul? Neymiş? Natalie kanser, dişi Thor oluyor. Dünyadaki Asgard'daki uşaklar kaçırılıyor. Bu da tanrıları öldürüyormuş.
Uşak.
Aman onu durduralım. E. E. Gerçekten bu hikayede biz neye heyecanlanmalı veya nerede hype'lanmalıyız kral? Sana diyorum ama oğlum aynı
<laughs>
<laughs> Cevap veriyormuş değil mi?
yemeği sunumu bile değiştirmeden bunların önüne koyduklarında bile yarışmacı eleniyor.
Sen hani
Bu rezaleti izleyerek Marvel'a şimdiden iki yüz otuz üç milyon dolar falan kazandırmışlar la. Bak bu Tom ve Jerry'nin, evet bence çocuklara hitap ettiği için çizgi film. Bu şekilde rezalet olmasının sebebi evet Marvel. Ama ikinci sebebi de Taika Waititi denilen bu herif. Oğlum bu adam Ragnarok'un yönetmeni değil miydi? Ragnarok süper oldu da bizim mi haberimiz yok? Neden bu adama güvenip bu yapımın yönetmenliğini, yazarlığını veriyorsunuz oğlum? Belli ki hayat bir tek bu adama Waititi ama koyup.
Oo.
Herif Oscar aldı diye mi yani?
İğrenç.
Belli ki bu adamın yönetmenlik tarzı süper kahramanlara uymuyor. Neyin fantazisi bu la? Hayır, her sahnede bir şaka yapma telaşı, bir espritüellik. Ama koyayım sulu zırtlak komedi çekeceksen tanış Atay'la, siktir git Çanakkale'ye eyvah eyvah çek. Kodumun şaklabanı. Şu karakteri niye rezil ediyorsunuz oğlum? Ya düşün, adamın yapımda götü görünüyor. Göt oğlum bu. Bir heteroseksüel erkeğin sakındığı, parayla satın alamayacağın tek organı. Ona rağmen yapım kötü la. Ki Thor abinin götü güzel bence yani. Kusura
Bence de.
Bence de güzel.
bakmayın, bu işin kadın erkeği yok, güzel göte güzel diyeceksiniz. Bir de bu yapımın yaş sınırı artı on üç olarak belirlenmiş. Sebebi ne peki? Thor'un götü. Yani bu götü on üç yaş altı görmesin demişler herhalde. Bakın hikaye o kadar dandik ki. Bu ablanın mesela birden çekice layık olmasını ne demeli? Ya bunu detaylı anlatın ya da detaylı anlatın oğlum. Nedir yani çekiç bu kanser diye buna acıdı da Allah ben artık seninleyim mi dedi amına. Ayrıca tamam çekici aldın da bu kadar ustaca sanki ezelden beridir kadın Thor'muş gibi çekici kullanma skill'i sana nereden geldi ablacım? Oğlum bak, eğer sıfır altı yaş Marvel fanı değilseniz ve bu yapıma iyi diyorsanız hemen bir psikoloğa falan görünün. Buna iyi diyen YouTube'da kanal, çevrenizde arkadaş falan varsa da ilişkinizi kesin a**. Ve geldik sana kral. Ya sen Amerikan gangsterinde dedektiftin. Sen John Nash'tin. Ya sen gladyatördün. Lan sen Süpermen'in babasısın amına koyayım, babası. La göbekli möbekli Zeus rolü teklifi geldiğinde geçmiş filmlerine bakmak hiç mi aklına gelmedi lan? Menajerin, eşin, dostun saçmalama Russell. Yapma Russell.
Russell.
Aa Russell.
Ne Zeus'u, bu yaştan sonra şaklabanlık mı yapacaksın çoluğa çocuğa demedi mi oğlum? Yani şu yapıma bakınca te dünyanın diğer ucundan ben bile şunları
Abi filmi izlemediğime çok mutluyum şu an ya.
Harbiden ya, öyle
İyi ki
Aklıma
bir yargı.
izlememişim ya.
cici kızlar geldi benim.
görüyorum. Sıfır yaratıcılık, sıfır sanat, çok efekt, çok şaka, çok safsata. E sen nasıl göremedin Russell abi? Kısacası koskoca süper kahraman evrenim var. Seçtim arasından bunu. Milyon dolarlar harcasan da kurtaramadı yapımı Thor'un götü. Mis gibi tanrıya aldım. Ettim aleme soytarı. Bundan sonra çocuklar için yapacağım Marvel'ı
Bunun üstüne film diyormuş şimdi.
<chuckles> Değil mi?
temalı. Bu yapım bizim için.
Bizim için. Film. Bir verdi bir de.
Film.
Abi bayağı düşük verdi bu arada.
Yerden yere vurdu valla.
Evet. Filmi izleyen var mı bu arada?
Ben
Güzel miydi peki?
ya ilkine göre falan ben bayağı kötüledim. Ben de çıktığımda bunlara benzer şeyleri demiştim.
Yani güzel değil. Güzel deseydim banlayacaktım seni. Öyle dedi ya.
Yok yok.
Hayatınızdan çıkartın dedi. <laughs> Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.